Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yeni gelen etkinliği anlatacağım. Futbol turnuvası. Aynı hurma etkinliği gibi. Ee, topluyorsunuz böyle günlük olarak görevleri yapıp ve bir madalya veriyor. Bu madalyalarla da az sonra dükkandan takas edeceğiz, onu göstereceğim. Görevleri söyleyeyim. yirmi dakika hayatta kalma. Her gün bunları yaparsanız e, günde en fazla ne kadar alabilirsiniz ona bakayım. bir, iki, dört, beş, altı. altı tane alırsınız. Ee, ve aldıktan sonra da şuradan dükkan var. Bir tane madalyaya ee, bir sandık ama süreli veriyor bakın. Şöyle tıklarsak eşyalara bakabiliyoruz. Süreli bunlar. kırk tane biriktirirsek Burcu Esmersoy sesi. otuz tane biriktirirsek çerçeve. iki tane biriktirirsek de grafiti. Ben e, bunu alacağım. E, güzel çünkü yani en en güzeli burada o. E, kullanabiliriz çünkü. Kalıcı hem. E, dediğim gibi buradan alıyorsunuz. Diğer etkinlikler zaten aynı. E, abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.